As you can see, it's one herb. There's nothing added to it. It's only
Uh, with this celebration, and we are proud that we have a culture that we can uh, jointly celebrate.
Rural area to culture permeates the lives and soon of
Bu büyükelçilikler hem kendi çay kültürlerini anlattılar, çay seremonilerini gösterdiler. Bunun dışında farklı demleme tekniklerinden bahsedildi. Aynı zamanda kültürel danslarıyla, şovlarıyla etkinlikleri zenginleştirdiler. yirmi bir Mayıs Dünya Çay Günü, Birleşmiş Milletler'in iki bin on dokuz yılında bugünü kabul etmesiyle beraber dünyaca bilinir hale geldi. Biz de Beta olarak iki senedir bugünü kutluyoruz. Zaten Türkiye'de ve dünyada çay sektöründe öncü firmalardan biriyiz. Aynı zamanda Türkiye ve diğer ülkeler arasında bir köprü görevi gördüğümüzü de düşünüyoruz. İki senedir bu etkinliği yaparak hem farklı ülkelere kendi kültürümüzü anlatıyoruz, hem kendi kültürümüze farklı ülkelere anlatıyor oluyoruz. Hep beraber birbirimizden öğrendiğimiz bir kültür etkinliğine dönüştü. Diğer ülkelerin çok daha eski bir çay tarihi olabilir ama Türkiye yaklaşık yüz sene içinde muazzam bir kültür oluşturdu, yarattırdı ve bugün UNESCO'nun somut olmayan kültürel miras listesinde yer alan tek çay kültürü diyebiliriz. Bence bu çok çarpıcı bir olay. Aynı zamanda